Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini atamam ah atamam sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini atamam ah atamam sen olmayınca yapamam.
Bu yürek daha sensiz, daha da sessiz geçiyor. Bu can bu ne dertle daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu bekliyor. Gelmedin o gün için Amasya'mız da ölüyor. Sevemem
senden başka, gözüm arar gözlerini. Bir söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini atamam ah atamam sen olmayınca yapamam.
Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini
atamam ah atamam sen olmayınca yapamam.